Sizleri selamlamak üzere Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'i buraya davet ediyorum.
Merhaba Adana'nın yiğit insanları. Merhaba. Sizlere Mersin halkının dayanışma duygularını getirdim. Selamlarını getirdim. Dün Silivri'deydim. Zeydan Başkanımızı, Ekrem Başkanımızı, Oya Başkanımızı, Kadir Başkanımızı ziyaret ettim. Adanalılara kucaklar dolusu selamlarını getirdim. Hepsinin morali yerinde. İnançlılar. Kazanacağız çünkü haklıyız diyorlar. Zeydan Başkan biraz öfkeli. Beni dayanıksız bazı iddialarla, mesnetsiz iddialarla suçladılar. Siyasi sebeplerle beni tutukladılar. Benim alnım açık, başım dik diyor. Beytülmal'a helal getirmedim. Devlet malına el uzatmadım diyor Zeydan Başkan. İsyanını dile getiriyor. Allah şahit. Ama Adana halkı da şahit. Vahap Seçer de şahit. Zeydan Başkan halkı için çalıştı. Gecesini gündüzüne kattı. Sağlığını bozdu. Aman dedi. Ben Adanalıyım. Adana'ya gel ciğerimi ye. Biz Adanalıyık. Allah'ın adamıyız dedi. O Adana'ya aşık. Ben şahidim. Emeğine şahidim. Alın terine şahidim. Ben de buna isyan ediyorum. Ama bizi yıldıramayacaklar. Bizler çalışacağız. İşlerine gelmiyor. Tabii Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları işini iyi yapıyor. Halkın gönlüne girmiş onlar. Halkı kucaklamış. Fakiri, fukarayı, garibi, gurabayı. Memleketin insanını, çocukları kendi çocuğu görmüş. Kadınları anası, ablası görmüş. Annesi, büyük annesi görmüş. Babası görmüş büyüklerini. O nedenle işlerine gelmiyor. Ama çok inançlıyız. Çalışmaya devam edeceğiz. Vatandaşlarımıza daha çok gideceğiz. Onların yanında olacağız. Bugüne kadar partimize oy vermemiş vatandaşlarımızı da kucaklayacağız. Onlar da iktidar değişsin diyor. Artık onlar da Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olsun. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olsun diyor. Değerli Adanalılar, biraz sonra Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel burada olacak. Sizlerle düşüncelerini paylaşacak. Selamlama amaçlı otobüsün üzerinde yer aldım. Sizlerle kısa da olsa kucaklaştım. Bir hasret giderdim. Adanalıları seviyorum. Adanalıların yiğit insanlar olduğunu biliyoruz. Hep beraber başaracağız. Çünkü haklıyız. Hoşça kalın.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e çok teşekkür ediyoruz.